Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve Elden Ring'in alternatif 3. sonuna hoş geldiniz. Daha önce Platinum için gerekli olan Lord of the Frenzy Flame'i yaptık. Age of the Stars'ı yaptık. Ve şimdi Platinum için gerekli olan 3. sonu olan standart sonumuz, kendimizin Elden Lord olacağımız Mend the Elden Ring opsiyonunu işaretliyoruz. Bu aşağıdakiler diğer yaptığımız Dung Eater görevi, Fia'nın görevi ve Corin'in görevi, Godsmack ve Brother Corin'in göreviyle ilgili olan diğer bölümler. Bunları niye aldık? O görevleri tamamladığımız için. Bunları da ayrıca göstereceğiz. Buradaki bütün bu videolar bir noktaya kadar aynı gidiyor. En sonu farklı oluyor. O yüzden şaşırmayın. Bunlar standart sonlar. Frenzy Flame sonu ve Age of the Stars sonu tabii ki bunlardan farklıydı. Onları da videolarımızdan bakabilirsiniz. Siz de bütün sonları almak istiyorsanız, tek oynayışta Platinum almak istiyorsanız biliyorsunuz daha önce bu noktada oyunu kaydetmiş olmanız gerekiyordu. Onun uyarılarını zaten yapmıştık. Ve şimdi girelim ve standart sonumuzu seyredelim. Evet, düzeni tekrardan başlatıyoruz. Tek bir farkla, o da Elden Lord biz oluyoruz.
The fallen leaves tell a story
Ölenler geride bir hikaye bırakıyor.
of how a Tarnished became Elden Lord.
Ölümlünün nasıl Elden Lord olduğunu anlatıyor.
In our home, across the fog, the lands between.
Evimiz olan sislerin arkasındaki Lands Between de bu hikaye anlatılıyor.
Our seed will look back upon us and recall
Bizden sonrakiler geriye dönüp bakacak ve bizi hatırlayacağız.
an age of fracture.
Bir dönem başlıyor. Yeni bir yüzyıl başlıyor. Fracture'ın yeni yüzyılı. Böylelikle burayı ele geçirmiş olduk. Bu sonu da aldığınız zaman artık Platinum sizin olmuş oluyor. Dediğim gibi standart sonu almamız gerekiyor. Frenzy Flame sonunu almamız gerekiyor ve Age of Stars. Ve böylelikle oyunumuz tamamlanmış oluyor. Yine başa almak için veyahut da New Game Plus'a basmak için Yes'e basıp oyunu sıfırlayıp daha zor bir şekilde başlatabiliyorsunuz. Şimdilik no deyip istediğiniz zaman Round Table'a gelip buraya gelip oyunu zor bölümüne tekrar alabilirsiniz. Rune'lar toplayıp taşları alıp işlerinizi bitirip artı yeni oyuna, zorlaştırılmış oyuna buradan da geçebiliyorsunuz. Biz böylelikle hikayemizi bitiriyoruz. Diğer alternatif sonları şeyde bulabilirsiniz. Bir sonraki videolarda bulabilirsiniz. Biz her zamanki gibi oyuna başladığımız Limgrave'e geldiğimiz ilk yere gidip artık buraya noktamızı koyuyoruz. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Kanala üye olmadıysanız Platinum oynadık. Her şeyi buradan takip edebilirsiniz. Bayağı kapsamlı bir Elden Ring tam çözümü oldu. Dediğim gibi kanala üye olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Böyle de bir şey yapalım istedim. <laughs> Haydi bay bay.